Arkadaşlar herkese öncelikle iyi tatiller dilerim. İkinci olarak kanalımıza abone olmanızı isterim. Üçüncü olarak bugün zor bir hisse senedi seçtim. Yani hep kolay hisse senetlerinden, güçlü hisse senetlerinden bahsetmeyelim. Biraz da şöyle zordaki hisse senetlerini konuşalım istedim. Onun için de şöyle bir baktım. Alt pazarda hangi hisse senetleri var, hangisi dikkatimi çekiyor, ne yapabilirler diye böyle bir araştırdım. Bunların içinde VKİNG Kağıt dikkatimi çekti. VKİNG Kağıt üzerinde biraz konuşalım. Çünkü uzun süreden beri yatay bir hareket ediyor. Şimdi onun hakkında biraz konuşalım. Mutlaka VKİNG Kağıt üzerinde de yatırımcı olan hissedarlar vardır. Onlar da merak içerisindedir. Yani her zaman güçlü şirketleri konuşmak borsada hata olur. Borsayı takip ediyoruz dediğimiz zaman yani bütün hisse senetlerinin üzerinde gözümüz olması lazım. Bugün daha böyle bir alt pazarda işlem gören zorda olan şirketleri bir ele alalım istedim. Yoksa Astor'u, bankaları, ne bileyim enerji şirketlerini konuşup onu vitrine almak, diğer hisse senetlerini görmezlikten gelmek yani benim mantığıma göre terstir. Borsayı izliyoruz dediğimi 600 tane hisse senedi işlem görüyorsa 600 tane hisse senedini takip etmemiz lazım. Öyle değil mi yani? Şimdi VKİNG Kağıt şöyle bir ara şöyle tarihte vermek gerekirse Kasım 22, yani geçen yılın son 4. çeyreğinde çok güzel bir çıkış yaptı. VKİNG Kağıt'tan bahsediyorum. Yani şöyle detaylandırmaya çalışırsak şuralarda, hatta ben bunu bir iki arkadaşla yüz yüze de konuşmuştum bu VKİNG Kağıdı. Şöyle 8 TL'lerde çok böyle gidemiyordu yani, çok güzel bir yatay, yani çok güzel derken yatay gidiyordu yani kağıt, yani 7,5 8 7,5 8 ama şöyle 2022 yılının 4. ayında pardon son 4 ayında 4. çeyreğinde şöyle çok güzel bir hareket yaptı. Tarihte vermek gerekirse 20 Ekim 2022 yılında, yani bugünlerde 2022 yılının bu aylarında, Ekim aylarında, zaten şu anda yine Ekim ayındayız. Bundan bir yıl öncesi 55 günlük 22 günlük ortalaması 55 günlük ortalamayı kırdığı anda bu hisse senedi çok güzel bir rally çıkışı yaptı Viking Kağıt. Hatta ben onu bazı yüz yüze tanıştığım arkadaşlarla da konuşmuştum. Şüphe uyandıran hareketleri vardı Viking Kağıt üzerinde. Bakın dedim, bu kağıda dikkat edin dedim. Çok güzel rally yapabilir. Benim beklediğimden çok daha güzel bir çıkış yaptı bu hisse senedi. Yani yüz yüze konuştuğumuz arkadaşlar arasında konuştuğumuz zaman çok güzel bir çıkış yaptı. Nereye kadar çıkış yaptı? 57 TL'ye kadar, 57 TL'ye kadar %500'lük bir çıkış yaptı. Şurada gösteriyorum. Yani %600'lük bir çıkış yaptı bu hisse senedi. Fakat 57 TL'de geçmişini incelemeye çalışıyorum. 57 TL bölgesinde bir direnç yaptı. 57 TL bölgesinde bir direnç yaptı. Ondan sonra tabii bayağı bir kar satışları geldi hisse senedi üzerinde. Kar satışları geldi. Şuralarda tepe noktaları oluşturdu. Yani 50 TL bölgesinde şu birinci tepe, şöyle daire içine almaya çalışıyorum. Yani anlatabilmek için, daha iyi anlatabilmek için. Şu da ikinci tepe. Hep 50 TL bölgesi bir direnç oluşturdu kendine. Orada tabii çıkışları, yukarı yönlü çıkışları yapamadığı için 52 TL bölgesinde tabii satış yemek zorunda kaldı hisse senedi. Tabii uzaya kadar çıkacak hali yok yani. Çıkan hisse senetleri de bir gün düşmeye, kar satışı yemeye mecburdur. Fakat ortalamaların altına düştü. Nerede düşüyor ortalamaların altına bu hisse senedi? Şurada iki noktada ortalamaların altına düşüyor. Bir, 27 Nisan 2023'te oradan kurtulmaya çalışıyor. Kurtuluyor da ikinci kez 14 Ağustos 2023'te 22 ve 55 günlük ortalamaların altına düşüyor bu hisse senedi. Fakat yine bir kurtuluş çabası içerisine girdi. Son iki gün biliyorsunuz borsamız kötü gidiyor. Endeks satıcılığı geçiyor 2 haftadır savaş nedeniyle. Fakat şurada bir ikili dip oluşumu yaptı bu hisse senedi. Viking Kağıt. Viking Kağıt şurada birinci dip oluşumu bölgesi var. Şu daire içerisine alıyorum. Şurası birinci dip oluşumu bölgesi. Şurası da şu, yani geçen çarşamba perşembe gününden itibaren ikinci dip noktasından şöyle daire içine almaya çalışıyorum. Ekranda izleyen arkadaşlar anlasın diye. İkinci dip bölgesi Perşembe ve Cuma günü endeks eksi gitmesine rağmen kontra yönde bir çıkış etkisi verdi. Yani önümüzdeki günler için Viking Kağıt ikili dip yapmış hali şu anda tamamlanmış görünüyor. Yani dipten tepki çıkışı başlatabilir mi? Normalde bilançoları eksi görünüyor. 2003-23 6. aylık bilançoları kötü görünüyor. Eksi, zararda bir hisse senedi. Alt pazarda işlem görüyor. Fakat zaman zaman gözümüze çarpıyor tabii. Alt pazarda olup da çok güzel çıkış yapan hisse senetleri var. Şimdi Viking Kağıt 22 günlük ortalamasının üzerine geçmiş. Yani şu anda yani dikkat çekiyor. Yani bu dip bölgelerinden bir çıkış dalgası yapabilir mi? Yapabilirse nereye kadar çıkabilir? Yani şimdi önümüzdeki günlere bakmak lazım. Tamam, geçen yıl bir yıl öncesi çok güzel bir rally çıkışı yaptı. %600 bir prim yaptı. Herkes bu hisse senedinden beklemediği bir hareketi yaptı. El salladılar. Yani Viking kağıdının arkasından el salladılar. Bakıyorum şimdi bilançoları kötü. 6 aylık bilançoları kötü. Alt pazarda işlem görüyor. Fakat alt pazarda işlem görse de bilançoları kötü olsa da bazen borsada çok ilginç olaylar yaşıyoruz tabii. Batık dediğimiz şirket çok güzel hisseleri prim yapıyor yani. Bu herkesin dikkatini çekiyor. Ummadık kağıtlar güzel primler yapıyor. Şimdi bu Viking kağıt bu perşembe ve cuma günü şöyle güzel bir tepki çıkışı verdi. Biliyorsunuz borsamız eksi kapatıyor ama Viking kağıtta şöyle dipten perşembe ve cuma günü görünen iki tane artı kapanış geldi. Tabii yani yeşil yanınca biraz ilgileniyor insan hisse senetleriyle. 22 günlük ortalamayı aşmış. Yani cuma günü kapanışı itibariyle bir tavan kapanış yapmış Viking kağıt. Fakat yani bu tepki çıkışı olarak değerlendirilebilir. Yani şu anda yani hala ortalamaların altında işlem görüyor. Yani 22 günlük ortalamayı cuma günü tavan kapanış yaparak geçmiş. 55 günlük ortalamanın altında. Biraz daha güçlenebilir mi? Yukarıya doğru tepki verebilir mi? Onu izleyeceğiz. Şimdi borsa kötü giderken Viking Kağıt tavan Perşembe günü kapanışı var. Cuma günü tavan %10 kapanışı var. Şimdi bu önümüzdeki günlerde Bu hisse senedi önümüzdeki günlerde bu hisse senedi Viking Kağıt şu noktayı geçebilir mi? Yani 31,5 TL. 31,5 TL'de bir direnç noktası var. 31,5 TL'yi geçerse 55 günlük ortalamasını da geçebilir mi? Bu kağıdı ben izleyeceğim. Sizin adınızı izleyeceğim. Gelişmeler hakkında size de bilgi veririm. Yani 55 günlük ortalamayı da geçerse önümüzdeki günlerde ama tepki çıkışı böyle bir trade fırsatları verebilir mi diye düşünüyorum. Alt pazarda işlem görüyor Viking Kağıt, alt pazarda işlem görüyor. Çok uzun süreden beri yatay ve satıcılı gidiyor. Yatay ve satıcılı, dikkatinizi çekerim. Sözlerime dikkat edin. Yatay ve satıcılı gidiyor. Ama dikkatimi çekmesindeki konu Perşembe günü borsa 2 kapattı. Eksi 2 kapattı. Cuma günü eksi 3,5 kapatan borsa endeksi. Fakat tavan tavan kapanış yapan Viking Kağıt var. Alt pazarda işlem görüyor. Bilançolarında 6 aylık bilançolarında 6 aylık bilançolarında 176 milyon bir zarar açıklamış. Şimdi 9 aylık bilançolarında, yani geçen sene rally yaptığı dönem, yani Ekim ayında rally'yi başlatmış. Şimdi yine Ekim ayındayız. Buradan bir çıkış yapabilir mi? Ben bu kağıdı izleyeceğim. Yani şimdi elinde olan arkadaşlar şu sinyallerden sonra Perşembe ve Cuma günü vermiş olduğu iki tane güzel sinyal, dipten çıkış, ikinci dip oluşumundan sonra, yani bu hisse senedi kimin elinde varsa, yani şu noktada ben olsam satmam yani bu hisseyi. Çünkü 22 günlük ortalamasını aşmış ve çok güzel tepki vermiş. Hacmini arttıramamış. Yani işlem hacmi arttıramamış, yani öyle diyeyim. Küçük bir işlem hacmi yapmış Cuma günü. Ne kadar yapmış? Yani 13,5 milyonluk işlem hacmi, hacimsiz çıkış yapmış. Tabii bir hisse senedinde satıcı yoksa, alıcı varsa o 13,5 milyonluk küçük bir işlem hacmi bile hisse senedini tavana çıkarmaya yetiyor yani. Çünkü hissede satıcı yok. 13,5 milyonluk alıcı var. Ne oluyor? Hisse tavan tavan gidiyor. Yani önümüzdeki günlerde geçen yılın aynı dönemi gibi şöyle bir çıkış başlatabilir mi? O yüzden dikkatimi çekti. İzleyin yani bu hisse senedini izleyin. Önümüzdeki günlerde trade'çiler, yani alsatçılar buradan belki fayda sağlayabilir. Alsatta da bir günlükte %10 kazandığınız zaman hoşunuza gidiyor. Yani alsatçılara bir fırsat doğurabilir mi Viking Kağıt? Onun için bunu ekrana aldım.
Her zaman iyi kağıtları konuşmak iyi değildir. Bazen zordaki şirketleri de analizlerini yapmamız lazım. Çünkü Viking kağıt üzerinde de inanıyorum ki çok elinde hesabında hisse senedi olan arkadaşlar vardır. Onlar da düşünüyor, acaba Viking kağıt ne oldu? Bir ara işte 50'den aldık, 55'ten aldık. 30 TL'lere, 28 TL'lere düştük. Daha düşer miyiz falan. Ben şu anda olsam Viking kağıdı tutarım yani. İnşallah kurtarır. Yani böyle zararda olan arkadaşlar varsa inşallah zararlarınızı kurtarırsınız. Ama çok güzel sinyaller vermiş. Herkese bol kazançlar dilerim. Viking kağıdın yolu açık olsun. Şimdilik Viking kağıt üzerinde söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim.